Niğde'de Almanya plakalı araç takla attı. Niğde Adana Otobanı Göbekli Dağ mevkiinde CT yönetimindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla attı. Kaza sonrasında aileden 3 kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinden sonra yaralılar ambulansla Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.